Ay, pek de güzelmiş burası. Keşke Okan'ım da olsaydı.
Aa Vildan, bu gece kızlar gecesi. Kocalarınızın ismini ağzınıza almak yok. Ha illa alacağım diyorsanız da sadece gömmek için olabilir. Bugün içimizi döküyoruz, eğleniyoruz ya.
Ay tamam anlaştık. Yalnız baştan söyleyeyim, ben Okan'ımı gömemem. Şimal istiyorsa kocasını gömsün. Ama benim Okan'ım biraz mükemmeldir biliyor musunuz? <laughs>
Aa, hani kocalardan bahsetmek yoktu? Bu gece yalnızca biz varız.
Evet hanımlar, e, siparişlerinizi alabilirim.
Ee, ben içki içmem he. Ee, sen de içme. Gebesin.
E, yok canım, ne içkisi? <laughs> E, şöyle yapalım, biz üç tane alkolsüz meyve kokteyli alalım.
Peki tamamdır.
Ay ne iyi ettik geldik, değil mi? Bir içimiz açıldı, bir ferahladık.
Evet Şimal ya, iyi ki çıkalım demişsin ha.
Ay Elçim ne yapıyorsun?
Telefonuna el koyuyorum.
E, ama Okan'ım belki mesaj atar. Merak eder beni.
O sana gelmeyeceğini haber verdi mi? Ha? Bırak, biraz da o merak etsin.
Ama...
Ay ama falan değil, boşuna uğraşma. Hem de velen neler söyler bizim evde olmadığımızı. Allah Allah, telefonuna el koyuyorum.
İnatçı kız.
İyi yaptın Şimal, arkandayım. Ya bu gece eğleniyoruz, hiçbir şey düşünmek yok ya. Hah, afiyet olsun.
Ay! Susamışım ya. Bunun da tadı çok güzelmiş. Böyle aroması var. Ne yapalım, bir tane daha söyleyelim mi? Hararet bastı bana ya.
Sevdiysen söyleyelim tabii.
Pardon.
Anam, öldürücü bu oğlanlar beni Tahsin, öldürücü. Okan istifa etti ne demek ya? Okan istifa etti ne demek Tahsin?
Ya hanım bir sakin ol ya. Ne istifası? Ha? Nasıl istifa edebilir o hergele? Gelsin buraya bak, bacaklarını kıracağım onun. Aile şirketinden istifa etmek ne demek oluyor ya?
E sen deyin, Okan istifa etti deyin. Dedim ben sana böyle olmaz dedim. Çocuğun gurur yapıyor.
Akşam akşam adamın sinirlerini hoplatma. Başka çaremiz mi vardı? Sırf Okan büyük diye şirketin yönetimini Civan'a değil Okan'a mı verecektik?
E doğru deyin ama bak şimdi kardeşi kardeşe kırdırdık. Ya bu küslük hiç bitmezse ne ederik biz o zaman?
Hanım küslük müslük yok. Zaten Civan hemen fırladı abisinin peşinden.
İnşallah bulur getirir. Şu saat oldu ne gelen var ne giden. Oğlum inşallah evi terk etmeye kalkmaz.
Abi.
Vay! Civan Bey gelmiş. Saydan Holding'in büyük C E O'su. Barmen, herkese Civan Bey'den bir kokteyl. O bugün çok büyük bir zafer kazandı.
Abi yapma gözünü seveyim. İçtin mi sen?
Sana içtim oğlum.
İyi de sen içemezsin ki. Dokunur bu sana.
Ha ben bunu da beceremem diyorsun yani. Ama bak nasıl beceriyorum, al. Gördün mü? Benim de senden iyi olduğum bir konu varmış.
Hadi bırak ya. İki tane içip nakavt olmazsan ben de Civan değilim. Var mısın?
Ha, bunda da yenerim seni diyorsun öyle mi?
Sen şunu söyle, var mısın, yok musun?
Varım lan, geç. Varım.
Ay bu da ne güzelmiş, ferahlatıyor ya.
Ay o zaman biraz daha ferahlayalım. Hadi.
Ay kızlar, ben size ne diyeceğim? Siz bayağı eğlenceliymişsiniz ya. Hiç öyle görünmüyordunuz. <laughs> Hele sen Elçin. Ay, ne yapacağım ben bu kızla diyordum ya. Soğuk nevale, kara kuru bir şey. <laughs> Ama şimdi diyorum ki canım Elçin. Team İngilizce'de takım demek. Biz bir artık takımız. <laughs> Peki ben bunları nereden biliyorum? <laughs> Hiç öyle darılmaca gücenmece yok. Bayağı gıcık oluyordum sana.
Ay sanki ben sana bayılıyordum. Yani böyle yüksek yüksek hareketler. Ay,
Deli herhalde bu dedim. Ay. Haklısın ha. Nerem normal ki benim? Normal olmak çok sıkıcı ya. Öf.
E o zaman yaşasın delilik mi diyoruz?
Bunlar bitti ama.
Ben birer tane daha söyleyeyim mi? Garson bey, bize bunlardan birer tane daha gönderir misiniz?
Abi, sen bu kokteyllerin içine alkol mü koydun?
Evet, öyle geldi sipariş.
Olur mu abi ya? Bunlar alkolsüz istedi.
Ama ben de var ya aynından dedikçe gönderdim, dedikçe gönderdim. Ne yapacağız?
Yapacak bir şey yok. E bunları da artık götürelim.
E ya bir dakika, bir dakika. O zaman bu gece beraber çıktıysak dışarı özel bir gece olmalı. Bu geceyi itiraf gecesi ilan ediyorum.
Ay harika. Kim başlıyor?
Ben birinci, birinci önce ben. Ben de inanılmaz büyük bir itiraf var, hazırsanız söyleyeceğim.
Ya, ay dur. Ben senin söyleyeceğin şeyi biliyorum. Ama Aslı söyleme çünkü Vildan'a bunu ben söylemek istiyorum.
Sen mi?
Bana mı?
Hı. Hazır mısın? Bu Okan'la Civan var ya, bizimle neden evlenmiş biliyor musun? Şirketin başına geçebilmek için.
Ne?
Aynen öyle. Ama ben, evet, ben şahidim ya. Ben şahidim. Tahsin amca ne demiş biliyor musun? Eğer demiş evlenmezseniz size şirket mirket yok.
Vay be. Demek şirket için ha. Ben şimdi onlara hesap sormaya gidiyorum.
Dur, nereye gidiyorsun?
Hesap sormaya. Dönem bar yapmışlar ya. <laughs>
Yarın sorarız hesap. Hadi otur sen.
Ay, neyse sonra sorarız. Sonra.
Bir dakika ya, bir dakika. Benim benim itirafım bu değildi ki. Benim başka bir itirafım var. Ama çok bombastik. Hazır mısın Şimal? Aşkım benim itirafım sana. Dursun amca ne dedi biliyor musun?
Ay ne demiş canım babam?
Kenan dedi, anasını babasını alsın gelsin seni istesin dedi.
Ha? Seni...
Alsın beni, seni, seni,
Hey Kenan kim ki?
Ha, beni aldatan eski sevgilim.
Şimdi seni mi istiyor?
Beni istiyor. Şimal, Şimal sen de nikah şahidimiz olursun ha.
Bir dakika, bir dakika. Ben de bir itirafta bulunacağım. Okan bana çok aşık ya.